Uğraşılmış. Okan burada mısın?
Burada burada abi izliyorum ben de.
Tamam kardeşim. Şöyle açalım sesi. Ben kendimi aşağı alayım tekrar. Şöyle bir tık da kamerayı kapatayım arkadaşlar. Başlayalım.
Büyüleyici güzelliğiyle bizi içine çeken doğa adeta sanki bize burada tuzak kuruyor. Herkese merhabalar, ben Ruhi Çenet. Hayatta bazı yollar vardır. İnsanların hayatlarını şekillendirir. Ama bu yol birçok insanın hayatının sonu olmuş. Şu an Pakistan'ın Baltistan Gilgit bölgesindeyiz. Buraya gelmek için çok büyük
Sen bu yolun fotoğrafını falan gördün mü hiç Okan? Ben çok gördüm.
Yok.
Ölüm yolu diye geçiyor. Ben hani en korkutucu yollar falan filan böyle bir sıralamalar oluyor ya.
Ya ismini duydum da resmini görmedim.
Dünyanın en tehlikeli e, yerleri, en tehlikeli yolları falan böyle hani sıralama olduğu şeyler oluyor ya. Hmm, paylaşılıyor ya ilk ona mesela en tehlikeli.
Aynen.
Sonra en korkunç falan böyle sıralamalar oluyordu. Ben orada çok fazla görüyordum bu yolu.
çabalar sarf ettik. Hayatını kaybeden
Ha.
Biliyorum yani.
insanlar dahi gördük. Yolun sıkıntıları çok fazla. Öncelikle tamamen bakımsız. Dünyanın en büyük dokuzuncu dağı olan Nanga Parbat Dağı'nın köylülerinin açtığı bu yol o günden beri hiçbir zaman tamirat görmedi. Pakistan'ın başkenti İslamabad'da başlayan yolculuğumuzda ilk olarak otobüsteyiz. Özel şoförümüzle buluşacağımız Muzafferabad'a gidiyoruz. Gerginlik içinde yolu düşünürken otobüs durdu ve elinde kamera olan bir adam tüm yolcuların maskelerini indirmesini isteyerek yüzlerimizi videoya çekmeye başladı.
Yani burada kimlik kontrolü çok önemli.
Ve tehlikenin sıfır noktasına ulaştı.
Başlıyoruz. Yaklaşık on iki ve on beş saat arasında sürecek bir yolculuk. Bu sadece bizim Gilgit'teki yolculuğa başlayacağımız noktaya olan yolculuğumuzun süresi.
yirmi beş saat ya.
Gilgit'ten sonra dünyanın en tehlikeli yolunu geçerek Fairy Meadows'a ulaşmayı planlıyoruz. Toplam süre yaklaşık yirmi dört saat. An itibariyle Karakurum otoyolundayız. bin dokuz yüz altmış ve yetmişlerde Pakistan ve Çin'in işbirliğiyle ticaret güzergahı olarak inşa edilmişti. İslamabad ile Çin'in Kaşgar şehrini birbirine bağlamakta ve çok tehlikeli. Otoyolun daha inşası sırasında binden fazla işçi hayatını kaybetti.
Şeyler çok iyi ya. Dağ manzarası falan bayağı iyi ya. Şunlara
Aynen çok
Yağmur yolu daha
baksana.
iyi ya.
da kaygan hale getiriyor. Sürekli heyelanlar oluyor.
Ya baksana şurada çok riskli ya.
Değil mi? Şuna bak lan.
Aynen aynen.
Daha başlangıçta geri dönmemize dair işaretler alıyoruz.
Cidden gittiniz mi oraya ya?
Ruhi gider abi.
Tepemize her an bir kayanın düşmesi riskiyle ilerlerken karşıdan gelen araçlar daralan bu kısımdan geçmek için bizi bekliyor. Bu gördüğümüz manzaranın bizim de başımıza gelmemesi için umut ediyoruz.
Ne olmuş arabaya? Yuh.
Arabamızın tepesine bir taş düşüyor.
Taş mı düşüyor?
Taş da dua et kaya değil.
Aynen. <laughs>
İyi yanından bak. Oy!
Askeriyeye ait olan bir arabanın bizden on
Oha.
Oğlum bu ne lan?
Abi buraya gidilir mi ya? Bu ne yapmış böyle?
beş dakika önden giderken uçurumdan düşmüş olduğunu görüyoruz.
Hadi.
Şimdi ambulans geldi buraya.
Taze yaşanan bu kazada can kayıpları var. İşte ölüm bu kadar basit.
Abi bunlar oradayken olmuş herhalde.
Aynen. Abi nasıl? Abi cesarete bak ya.
Aga adam korkmuyor ha.
Şu işaret ettiği noktadan araç yuvarlanmış ve insanlar hayatını kaybetmiş işte, birer birer çıkarıyorlar.
Aa baksana araç enkazları da orada kalıyor ya. Hiç kimse almıyor.
Buralardan da her an bir kaya yuvarlanabilir. Çok fazla kaya yuvarlanıyor. Zaten çelik bariyerlerin parçalandığı noktaları görüyorsunuz. Kayalar çelik bariyerlere düşüyor ve onları paramparça ediyor. Şu an burada bulunarak da bir risk içinde bulunuyoruz.
Aynen her an düşebilir abi kafana bir şey.
Tepemize kaya düşebilir. Bizim de tekerleğimizde bir sızıntı mı var? Hmm, çivi girmiş.
Dağın başında bir şey de bulamazsın ha.
Tabii.
O adamı gördükten sonra ne kadar tehlikeli bir yola çıktığımızı bir kez daha kavramış oldum. Halbuki daha dünyanın en tehlikeli yoluna varmadık.
Dakikalar öncesinde düşmüş koca bir kaya görüyoruz.
Daha varmadık diyor.
Kaldırılmayı bekliyor.
Görüyor musunuz? Kaya düşmüş.
Yük taşıyan kamyonlar yolu daha da daraltıyor.
Az önce arabanın camına taş düştü.
Burası bir dağ ülkesi. Dünyanın sekiz bin metreyi aşan on dört dağının dördü bu bölgede. Onları aşmak ise sabır, beceri ve çelik gibi sinirler gerektiriyor. Su baskınları ve birikintiler engebeli ve gidersiz yollardan tahliye olamıyor.
Yol çökmüş.
Çökmüş yollardan geçerken midemizse alt üst oluyor.
Mesela insanlarda yol tutması falan oluyor ya böyle uzun yola giderken falan.
Aynen.
Ben de hiç olmuyor biliyor musun o?
Bende de hiç olmuyor.
Bilmiyorum nasıl oluyor acaba ya.
Değiş.
Çok bu yolda belki olabilir ama biliyor musun? Habire inip çıkıyorsun, çukur çok fazla ya.
Havası inen sağ arka
O yüzden olabilir ha.
lastiğimiz aracımızı sağa çekiyor.
Aynen olabilir, o da olabilir.
Yama yaptıramadığımız için şimdilik geçici bir çözüm olarak hava basılıyor.
Yol bozuk olduğu için abi.
Büyük işkenceymiş.
Ve bir hengame daha. İnsanlar bozuk olan yolu yirmi dakikadır yama yaparak elleriyle tamir etmeye çalışıyor. Bu sürede tepeden bir kayanın düşmemesini umuyoruz.
Yolun kapatılması gerek. Niye kullanılıyormuş ki? Bu tarz yerlerde öyle çok fazla alternatif olmuyor mesela. Bir yere giderken tek bir yol oluyor. O yüzden mecburi kullanıyorlar. Zaten böyle riskli bir yolu abi kapatırlar diye düşünüyorum. Öyle bir sıkıntı olsa, farklı bir yol olsa, farklı bir güzergah olsa.
Tabii ya.
Araçlar birbirine doğru gelirken biri diğerine yol vermek için genellikle geri gidip saklanacak bir yer arar.
Bu nasıl araba ya?
Adam her tarafa püskül takmış lan.
<laughs> Aynen aynen.
Şey bizim Godzilla gibi ötmüyor mu baksana. <laughs> Bak bak.
<laughs>
Bak şimdi.
Arabaya değişik sesler çıkıyor arabadan.
Aa lan. Aa orayı niye ses gelmedi? Abi arkada Godzilla ötüyor. Araçtan çıkıyor zannettim ses.
<laughs> Ya sen manyak mısın ya?
Dedim ki Godzilla gibi çıkıyor sesi, bu ne lan? <laughs> Ya Godzilla bir git buradan ya. Beni trollüyor.
Karakurum'da üçüncü kazayı görüyoruz ve daha en tehlikeli güzergaha gelmedik bile.
Ay. Oğlum yolda daha gelmedik diyor Okan.
Tüm bunlar bize hayatımıza karşı her an bir kumar oynadığımızı gösteriyor ve korku midemizi daha da bulandırıyor.
Aynen daha gelmedik diyor. Orası da sıkıntı abi. Ben geri dönerdim burada bak.
Dışarı çıksana.
Hızlı akan nehirlerin etrafından geçen, dimdik dağ yamaçlarını dolanan Karakurum tehlikelerle dolu. Yol üstünde gördüğümüz manzaralar güzellikleriyle bizi büyüleyip adeta yemleyerek tehlikeye sürüklüyor.
Ama manzarası çok güzel ha.
Ben böyle yollarda en çok şeyden şey yapıyorum ya, korkuyorum. Gece yola çıkıyorsun ya, uzun yola gittiğin zaman falan. Gece sıkıntı ya.
Evet.
Gündüzleri mesela yolu göreyim hiç sıkıntı yok. Ama gece çok sıkıntı oluyor böyle uzun yola gittiğinde. Işık falan olmuyor ya. Çok korkutucu değil mi? Şu yolda gece gidilmez yani.
Abi ya. Ya buna gidemezsin zaten gece.
Adam baksana gece gidiyor.
Öyle bir yoldayız ki bu yolu yaşamadan bu en tehlikeli yolu yaşamak kesinlikle yarım kalmış bir hikaye olurdu.
Abi bunlar manyak ya vallahi var ya, helal olsun ya.
Çünkü bu başlı başına bir tehlikeymiş. İnsanların yollarda düştüğünü, kaza yaptığını gördük. Hiçliğin içindeyiz. Sabah on bir gibi çıktığımız bu yolculukta on iki saat sonra sona geldik. Saat gece on elli üç geçiyor. Asıl yolculuk bu geceden sonra başlıyor. Uyuyacağız, enerjimizi toplayacağız ve dünyanın en tehlikeli yolculuğuna başlayacağız. Evet, kalacağımız otele geldik.
Daha gelmemişiz ya.
Bu bizim otelin tuvaleti. Görüyorsunuz her yerde örümcek ağları var.
on yıldızlı otel.
Bir sürü de böcek yapışmış. Şurada bir misvak bırakmışlar. Her müşteri sanki aynı misvak kullanıyor gibi.
Her müşteri harbiden aynı misvak mı kullanıyor? Misvak ne işi var lan? Tuvalet. Klozet lan o. Klozeti kenarına misvak koymuşlar. Abi bak işte bu içerik mesela tamamıyla sonuna kadar emek ya.
Tabii tabii.
Çünkü kullanılmış bir misvak bu.
Kesinlikle yani.
İğrenç bir tuvalet, zor bir gece olacak.
Bu kadar sıkıntı yaşayıp video çekmek.
Şimdi bu yol o kadar tehlikeli bir yol ki şoförümüz bu yolda araba kullanamaz. Aslında gelirken çok iyi bir şoförlük yaptığını gördünüz. Harika refleksleri olan bir şoför. Fakat bu yol bu şoförün harcı değil. Burada şoförlük niteliğini kaybediyor. O da bizimle beraber yolcu olacak.
Snow falling.
Kar da yağıyormuş. Is it really big problem?
Big problem.
So we'll try our luck. Kameramızı buraya yapıştıracağız.
Ekipmanları fullemiş.
Aynen.
Emniyet kemerin de yok değil mi?
Evet. Emniyet kemeri olsa ne olacak o yolda? <laughs>
Ne?
İşte güvenlik bariyerinin
Emniyet kemerin yok mu diyor.
Oğlum bu yola mı girecekler?
kaldırılmasıyla başlıyoruz.
Oha.
Nefeslerimizi tut.
Ben sağdan gidecekler zannettim.
Abi normalde demek ki burası kapalı, görüyor musun?
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay durdu video.
Vallahi dua okuyor adamlar ha.
Gördüğünüz gibi yol asfalt değil yani. Böyle bir yoldan başladık. Kayma riski çok yüksek. Hiçbir güvenlik önlemi yok. Ne çelik bariyerler var ne de asfalt var. Tepeden kaya düşmesi, toprak kayması olsa onu engelleyecek korumalıklar da yok. Öyle rastgele gidiyoruz.
Büyük cesaret abi.
Karakurum otoyolundan ayrılan Fairy Meadows geçidi dar tırmanışlarla bizi Tato köyüne götürecek.
Ya bu reklamımız yok mu ya?
Son duraksa Fairy Meadows, üç bin üç yüz metre yükseklikte bulutların içinden geçilip ulaşılan cennetten bir manzara. Kendisini görmek isteyen pek çok macera perest yolda yaşamını yitirdi.
Düşünsene diyorsun ki şurayı bir görelim ya. Gezmeye gidiyorsun abi.
Aynen.
Farklı bir ülkeden geliyorsun turist olarak. Tak öldün. Abi ölüm ne kadar kolay bir şey şey ya.
Olur mu olur abi.
Var ya böyle bir anlık bir şey ya.
Tabii tabii.
Of. Yani bu o kadar inişli çıkışlı ki boyun kaslarımız ağrıdı kendimizi sabit etmeye çalışırken. Sanki yolun üstünden
Bu boyun kası ağrıma muhabbeti gerçekten doğru arkadaşlar. Ben traktöre bindim. Tamam mı? O hani yan tarafta oturuyorsunuz ya, şöyle bir bariyer oluyor, oradan tutunuyorsunuz. Ee, onun böyle süspansiyonu çok şey olmadığı için, iyi olmadığı için sürekli zıplatıyor.
Evet.
Normal düz asfalt yolda bile zıplatıyor. Artık boynum ağrımıştı yani zıplamaktan.
değil de araziden geçiyormuşuz gibi.
Bu gerçek yani.
Yol yapmasalarmış da olurmuş. Şu an için başlangıç noktasındayız. Daha tehlikeli yerlere gelmedik.
Sabit tutmaya çalışıyorsun ya boynunu Okan.
Dünyanın en büyük dokuzuncu dağı olan Nanga Parbat köylülerinin
Aynen abi.
O ara işte ağrıyor.
açtığı bu yol o günden beri hiçbir zaman tamirat görmedi. Şoför geçmişte birçok insanı derin çukurlarına gömmüş bu yoldan geçerken bir saniye bile gözlerini yoldan ayırmamalı. üç saat sürecek on altı nokta iki kilometrelik bu çakıl geçit öyle bir yol ki burada düşüp hayatını kaybeden insanların anıtları kazaların yaşandığı noktalarda bazen görülebiliyor. Onlardan birini görmeyip motivasyonumuzu yüksek tutmayı umuyoruz.
Aşağıya bir bakın arkadaşlar, hiçbir korumalık yok. Biraz rüzgar da artmaya başladı.
Dönüşlerde eğim yok. Bir aracın uçurumdan düşüp alevler içinde yanmasını önleyecek hiçbir engel yok.
Ay abi. Kardeşim biraz yavaş git, bu ne ya?
Ya görüyorsunuz zaten taşların üzerinde gidiyoruz. Bir toprak kayması hani sadece bizim kafamıza taş düşürmez, bizi de aşağıya düşürebilir. Çok dar yerlerden geçmeye başladık. İşte şimdi biraz adrenalin seviyesi yükselmeye başladı.
Abi bu yola gidilir mi ya?
Aa, çok tehlikeli. Ama birisi mesela dese ki hadi gidelim, ben giderim. Net.
Ben hayatta gitmem abi.
Ben giderim.
Dünyanın en tehlikeli yolu, aşağısı uçurum. Araba bir anlık bir hatayla düşse belki patlayabilir ama kesinlikle ölürüz.
Ay abi.
Çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Baksanıza şu yollara. Yan taraftan daha tehlikeli gözüküyor. Hiçbir korumalık yok.
Oğlum bu ne lan?
Abi kaysa gidecek he.
Oluşmuş bir heyelan önünde ne varsa adeta silip süpürmüş.
Bulutların içindeyiz, görüyorsunuz. Biraz daha çıkacağız. Daha yolun başında sayılırız. Telefonlarımız çekmiyor. Burada başımıza bir iş gelse kimseye ulaşamayız. İnsanlar da çok yok zaten yolda.
Çekmez.
Bu güzergah ölümcül bir güzergah. Yerliler buraya mezar yolu diyor. Umarım bizim mezarımızın yolu olmaz. Çok ilginç bir tecrübe. Kıvrıla kıvrıla dağların arasından geçmeye devam ediyoruz. Daha çok yolumuz var. Zaten tepede çok fazla rüzgar var. Yağmur yağıyor, kar başlayacağını söylüyorlar. Görüyor musunuz? İnanılmaz bir doğal güzelliğin içindeyiz.
Ay.
Oğlum her vurduğunda daha da havaya zıplıyor, görüyor musun?
Anasını top gibi zıplıyor abi. Şuna bak. Oha.
Yuu.
Maşallah Pakistan.
Hava daha da bozmaya başlarken dört çeker jip yarı yolda kalıyor.
हाँ इधर इस तरफ का जो औरत नहीं है, इस मेरी तरफ में जो औरत है उसको थोड़ा ऊपर से थोड़ा पत्थर से।
Godzilla da alttan efekt veriyor.
हाँ हो गया बस।
Küçük bir müdahale sonrası devam ediyoruz.
Allah. Bak. <laughs> Abi.
<laughs> Ben bile korkuyorum burada. Sanki orada öyle ha.
Harbiden ha, ben izlerken korkuyorum lan.
Yağmur, rüzgar arttı. O yüzden tepemize taş düşebilir. Bir an önce şu yolu bitirmek istiyorum.
Ama yaşamak isterim bunu ya.
Burada bu anı yaşamak her dakika nefesimizi tutmaya eşdeğer. Her virajda avuçlarımız, ayaklarımız terliyor.
Ama baksana sıfır gidiyorlar sıfır ya.
Bu tarz kornaları çok duyacaksınız. Keskin virajlarda, görünmeyen yerlerde insanlar korna çalarak karşı tarafa haber vermeye çalışıyor.
Görüyorsunuz. Kaya düşmüş tepeden. Yoldan çekiyor kayaları ki insanların yolunu tıkamaz.
Abi aşağıda biri falan olma ihtimali var mı?
Ya hiç güven vermiyor.
Yok ya zannetmiyorum.
Kayaya atıyor ya.
Yaşadığımız deneyimi sözcükler
Bu drone değil mi? Drone'la çekiyorlar herhalde. Aynı zamanda beraber de drone eşlik ediyor.
Evet evet.
tanımlayamıyor. Çektiğimiz bu görüntüler bile adil bir anlamda yansıtamıyor.
Oho.
Dar virajlardan geçerken tekerleklerin hemen yanında başlayan uçurumları görmemek için bazen gözlerimizi
Aynen drone. Abi bu ne? Buraya duvar örmüşler lan bildiğin Okan.
Aynen aynen aynen.
Yani bu insan yapıtı yani.
Belli abi aynen insanlar gelmiş oraya.
Ama burada nasıl yaptın ya?
Bu bizim Mardin'deki evler gibi abi burada.
kapatıyoruz. Eğer bir şeyler ters giderse, örneğin elli kuruşluk bir conta atarsa her şey biter.
Sürekli duruyor barajı şey yapıyorlar ya.
Umarım burada kalmayız. Arabada sıkıntı çıktı.
Akü başlığı çıkmış.
İzmir
Evet, drone otomatik pilota geçti ve kayalardan birine çarptı.
<laughs> Zarandaki.
Oh, bayağı kötü. Şu kayalardan geçerken sinyali bağlantısı zayıfladı. Bağlantısı zayıflayınca eve geri dönüş moduna girdi. Eve geri dönüş modunda da kendini irtifasını ayarlayamadı. Yükselmesi gereken noktalarda yükselmedi. Dümdüz giderken şu tepelerden birine çarptı. Nefes nefese kaldım. Ama neyse ki kayıtları kurtarabileceğiz içinden. Şu an için bize bir şey olmadı. Cana geleceğine mala gelsin.
Yolculuk esnasında resmen araba tarafından dövülüyoruz. Her engebede bir darbe alıyoruz.
Yer yer yol o kadar daralıyor ki bazen jipten inip aracın geçişini kontrol ediyoruz.
Evet.
Şuraya bir bakın ya. Tepeden bir şey de düşebilir bu arada, görüyorsunuz.
Tabii lan yukarısı full kaya.
Bir an önce şu seyahati bitirmek istiyoruz. Geri de dönemeyiz.
Kafana bir şey düşebilir.
Arabaların U atacağı yer de çok yok. Ama mesela şu doğal güzelliğe bir bakın. Şu ağacın oluştuğu uca bir bakın. Ağaç enlemesine uzamış. Yerde kaygan, ıslak zemin.
Kardeş geri çık biraz, geri çık. Oradan araba geçmiyor değil mi?
Köprünün üzerindeki bu yamulma tepeden düşen bir kayanın
Zannettim abi orada girmezler herhalde.
Oradan araç geçerse aga ben hayatta binmem o araca geçerken.
kullanımı imkansız hale geldiği için dar virajı dolanacağız.
Derim ben yürüyerek geçeceğim.
Burada durmamızı istemediler. Az önce duralım dedim. Çünkü taş düşme ihtimali çok yüksekmiş.
Patika bu noktadan sonra arabayla geçilemeyecek kadar daraldı. Yayan ilerleyeceğiz.
Very cold outside.
Yok artık.
We came from Turkey. Kidere, Fairy Meadows this way.
Fermedo.
Yeah.
पैदल ढाई तीन घंटे लगते हैं।
Çekim çok kaliteli he.
Okay. üç saatmiş. üç saatlik bir yürüyüş.
Aynen.
But now, today is rainy day, you know. The road is going to on the mountain, you know. Little bit small stone is coming, fall.
Birkaç kişi kaçtı.
Burası Tato Köyü. Tato Köyü'nde işte çok aslında eski bir medeniyet bu. Onların torunları yaşıyor. Bu köyden sonrası herhangi bir yerleşim yeri barındırmayacak. Yaklaşık üç saat yürüyeceğiz. Yamaçlardan geçeceğiz. Yol esnasında bol bol dağ keçileri görebiliriz.
Abi adam manyak ya.
Görüyorsunuz karlar var.
Bir ayağa kaysa var gidecek ya.
Çok soğuk hava. iki üç dereceymiş. Islandıkça daha çok üşüyeceğiz.
Büyük cesaret.
Tato köyünde insanlar daha uzun yaşıyorlarmış.
Tabii ya.
Tabii irtifa çok yüksek olduğu için akciğerleri bizimkilerinden daha geniş. İç organları ona göre gelişmiş. Burada seksen doksan yaşında ölenler için genç öldü deniliyormuş. Bizde seksen doksan ileri bir yaş. Neticede yolun yarısı otuz beş. Burada yolun yarısı elli
Görüyor musun Okan?
Aynen abi. Yaşam şartları nasıl şey yapıyor?
Çünkü var ya şey yani doğayla iç içesin ve yüksek olduğu için akciğerin falan genişliyormuş. Organlar ömrü, ömrü uzuyormuş organların bildiğin.
varmış.
Aynen.
Tabii
Bir daha dinleyin.
görüyorsunuz karlar var. Çok soğuk hava. iki üç dereceymiş. Islandıkça daha çok üşüyeceğiz. Tato köyünde insanlar daha uzun yaşıyorlarmış. Tabii irtifa çok yüksek olduğu için akciğerleri bizimkilerinden daha geniş. İç organları ona göre gelişmiş. Burada seksen doksan yaşında ölenler için genç öldü deniliyormuş. Bizde seksen doksan ileri bir yaş. Neticede yolun yarısı otuz beş. Burada yolun yarısı elli. Oh.
otuz dakika boyunca biraz yürüdük, biraz tırmandık.
Bakın dağ keçisi.
Dağ keçilerinin geçtiği bir güzergah. Çok dirayetli hayvanlar. Ara sıra burada ayılar da
Bu dağ keçilerinin acaba sahibi var değil mi? Herhalde vardır.
Bence vardır ya tabii ya.
Aynen.
gözüküyormuş. Fakat sayıları her yıl azalıyor. Onların alanlarını sınırlıyoruz burada. Baya kimler?
Three thousand.
Tudo.
दोनों का दो
नहीं, एक बंदे का दो बोलो।
तीन दो।
Do do. two thousand five hundred. Come on, come on. Evet, atlarımıza bindik.